Şüphelendirici şeylerden uzak duralım. Mesela bir adam var, hoca. Ama adam nedir? Müşekkik. Ne demek müşekkik? Bir dinle her şeyden şüpheye düşersin. Öyle hocalar var mı şimdi? Var. Bunlar meydanda geziyorlar. Bunlar adamın kafasına hatta yazı yazıyor. Öyle bir yazı yazıyor ki yazıyı bir noktaya bağlamıyor. Ama senin kafana öyle bir sorular salgılıyor ki çık için içinde. Ne o onun yazısını okuyacaksın, ne o karışıklığa kendini kaptıracaksın. Bu tehlikeli. Anladın? Çözüm üretmeyen, güzel mana vermeyen, ancak bak hadiste şöyle var. Bu olur mu şimdi? Bak şu hadiste şöyle söylüyor. Buna nasıl inanacağız? Böyle diyen bir hocaya bir Müslüman soru sormamalı. Sormamalı. Buna nasıl inanacağız? Hadiste bir şey geçiyor. Bak şimdi buna, buna aklın eriyor mu diyor sana. Bunu da hoca diyor. E ne yapalım hoca efendi o zaman diyeceksin buna. Allah Allah. Ben sana geliyorum imanımı tazeleme. Sen beni gavur edeceksin. Allah. Durum böyle. Aman dikkat edin. Bu meselelerde, hadis-i şeriflere imanda, mezhepler konusu ayrı bir konu, tasavvuf konusu ayrı bir konu. Bütün bunlarda sizi şüpheye düşürmek isteyenler çoğalmıştır ve artarak devam edecektir. Bunlar artık kıyamet alametleri belirgin hale geldiğinden inşallah gemiye binen kurtulur. Bu cemaatler Nuh Aleyhisselam'ın gemisine benzer. Men rakibâ neca, binen kurtulur. Men tekallefe anâ helek, kendi kafasına kalıp da o ne dedi, bu ne dedi, ben bir efendim şöyle ölçeyim, biçeyim, tartayım, kararı ben veririm diyen cahiller helak olur. Kesin boğulur yani. Denizde boğulsa bir şey değil, imanlı boğulan şehit olur. Bu nerede boğulur? Bu dalalette boğulur. Allah sizi muhafaza buyursun. Beni de muhafaza buyursun. Kimse ne hocalığına güvensin, ne hacılığına güvensin. Kalpler Allah'ın elinde, ehl-i sünnet vel cemaatın bereketine güvensin. Ben size bunu devamlı öneriyorum. Çünkü görüyorum. Görüyorum insanların bocaladığını görüyorum yani.